Merhaba yay burçları. Bakalım bu hafta açılımımızda neler göreceğiz? Tarot'tan hangi mesajları alacaksınız? İlişki için bir kart seçiyorum. Sağdaki kartlar partnerinizin kartları olacak. Soldakiler de sizin kartlarınız olacak. Evet, bakalım. Önce ilişkinin durumuna bir bakalım. Evet. Tılsım altılısı. Şimdi burada bir alışveriş var gibi. <laughs> Yani burada iki tarafı da görüyoruz. Elbette burada belki de duygularınızı, düşüncelerinizi ifade ediyorsunuz belki de karşılıklı olarak. Ya da burada bir hediye alışverişi olabilir, maddi olarak birbirinize destekte bulunmanızla alakalı olabilir. Ya da başka konularda yine birbirinize yardımcı olmakla ilgili bir gündeminiz olabilir. Şimdi burada bir beklenti olmadan bunu yapmalısınız diyor. Şimdi hangi tarafsınız buna siz karar vereceksiniz tabii ki. Veren tarafsanız, yani burada duygularını, düşüncelerini açıklayan ya da o hediyeyi veren, adımı atan, girişimde bulunan vesaire, destekte bulunan tarafsanız eğer, burada bir beklentiniz olmamalı. Çünkü daha önce de o size yapmıştı zaten. Yani ondan dolayı siz cevaben bunu yapıyorsunuz. Bunun farkında olmalısınız. Aceleye getirmemelisiniz yani. Ee, yine belirli bir süre geçecek. Ondan sonra o size adım atacak belki de ama şu anda siz cevap veriyorsunuz. Ya da alan tarafsanız burada, e, alan tarafsa eğer, e, o zaman işte e, yine hemen cevap vermek zorunda hissetmeyin. Çünkü dediğim gibi aynı sebeple daha önce e, siz vermiştiniz, siz ifade etmiştiniz çünkü. Yani burada e, yani her aşamada kendinizi kontrol etmelisiniz. Olması gereken oluyor burada. Bu enerjiyle bakmalısınız olaya, duruma e, ya da ilişkiye. E, alma verme dengesi. Yani belki de bunları e, düşünmeniz gerekiyor olabilir. Bunlar hakkında biraz kafa yormanız gerekiyor olabilir. Burada asıl önemli olan şey bir hayranlık e, ya da saygı içeren bir paylaşım var burada. Yani her ikiniz de birbirinizi gayet seviyor, önemsiyor, saygı duyuyor, hayranlık duyuyorsunuz. Yani bunun farkında olmalısınız, buraya odaklanmalısınız der Tılsım Altılısı.
Peki partneriniz ne düşünüyor, ne hissediyor, nasıl görünüyor acaba? Şimdi düşünce hanesi biraz panikli. <laughs> Şimdi burada e, belki endişe ettiği, korktuğu bazı şeylerle yüzleşmek zorunda olduğunu belki de e, düşünüyor olabilir. Ya da burada şöyle de olabilir bu. E, yani bir, e, bir durum var, onu geriyor, korkutuyor ama e, sonuç olarak her iki ihtimale de kendisini açık tutması gerekiyor ki iyi olan gerçekleşsin. Yani burada böyle bir matematik de olabilir. Yani belki de bir işte adım attı. Burada bahsettiğim gibi ilişkinin gündeminde olduğu gibi. Yani bunun sonucu ne olacak acaba? Ya da sizin tepkiniz ne olacak acaba? Yani siz ne düşüneceksiniz acaba? Bunlarla ilgili belki de bazı endişeleri var, korkuları var. Hazır ol vaziyette bekliyor. Her ikisi de olabilir. Yani burada kalbinizin iyiliğine güvenin. Kötü sonuçla karşılaşmayacaksınız da diyebiliriz. Ya da her iki ihtimali de kendinizi açık tutarsanız, bir noktaya kendinizi kilitlemezseniz de yani o zaman iyi olan da gerçekleşecek anlamına da gelebilir bu. Ya da burada tabii ki eş ruhların kartıdır da diyebiliriz mahkeme kartı için. Yani bir paylaşımın neticesinde birbirinize ne kadar benziyorsunuz, sanki tıpatıp aynısınız. Yani bunun farkındalığını ve de şaşkınlığını yaşadığı bir zamanı da anlatıyor olabilir. Gayet heyecanlı görüyoruz zaten onu Kupa Prensi ile elbette. Yani belki de ilişki başlamadıysa tabii burada partner diye bahsettiğimiz kişi sizin aklınızda, kalbinizde olan kişi de olabilir. Yani artık bir ilişkiye başlayabilirim noktasına gelmiştir ya da artık sözlenebiliriz, evlenebiliriz. Ee, zaten mahkeme kartında da söylediğim gibi yani eş ruh olduğunuzu fark etmenizin sebebiyle bir heyecan duyma, artık hazır olma hali. Yani keyif alınacak, çok sevilecek, çok hoşa gidecek bir şeye hazır hissetme durumu e, anlatılır Kupa Prensi'nde. Dolayısıyla zaten duygu hanesine de bir kupa kartı çıktı. Yani burada e, duyguları konusunda e, prens kartı bir acemiliği gösterse de o yine de bunun değerli, önemli bir şey olduğunun da farkında gibi. Nasıl görünüyor konusuna geldiğimizde de kral şeklinde görülüyor. Burada tabii ki yani belirli bir zaman atlatılmış, belki de mücadeleyle, belki de biraz zorlu koşullarla ulaşılmış bir zirveyi anlatıyor elbette. Kılıç Kralı bunun farkında olmalısınız diyor. Yani o artık yoran, yıpratan belki de süreç geride kaldı. Ya da burada tabii ki biraz mesafeli de görülüyor olabilir. Yani e, duygu durumu, düşünceleri e, gayet net olsa da yani burada aslında o olması gerekeni de yapıyor. Yani Kılıç Kralı diye bahsettiğimiz kişi acele etmez. E, adım atmak için ya da düşüncelerini paylaşmak için aslında dışarıdan bakıldığında hani çok e, ilgisizmiş gibi görünür, önemsemiyormuş gibi görünür ama aslında o çok yakından takip ediyordur. Sadece zamanını bekliyordur, daha düşünüyordur, değerlendiriyordur ama neticesinde o mutlaka hamlesini yapacaktır. Yani böyle bir özgüven de yine görülüyor olabilir. Bakalım sizin kartlarınıza. Evet, sizde de bir kararsızlık hali var. Sanki bir karar vermek zorundasınız. Hemen şimdi karar vermek zorundasınız. Halbuki değilsiniz. Çünkü zaten karanlık kartlardan biri olduğu için yani neyi seçtiğinizde, hangi seçeneği seçtiğinizde ya da hangi kararı aldığınızda ya da eyleme geçtiğinizde neyle karşılaşacağınızı göremiyorsunuz ki. Yani o zaman bu e, harekete geçmeyle ilgili olarak bir seçim yapma, bir karar vermeyle ilgili olarak uygun bir zaman değil der kılıç ikilisi. Ve karar veremedikçe de sizin üzerinizdeki baskı artar, tırmanır. E, bunun sıkıntısı da artar. Ama e, biraz zamana bırakın der kılıç ikilisi. Yani burada e, biraz zamanın geçmesine izin verirseniz belki de seçeneklerden biri kendiliğinden ortadan kalkar. Siz bir seçeneğe, bir şeyi yapmaya ya da yapmamaya zorunlu hale gelirsiniz zaten. Yani o yüzden erteleme kararı verilmesi çok daha yerinde olur der kılıç ikilisi. Kendinize çok yüklenmeyin diyor burada. Ama tabii ki iki seçenekten biri mutlaka seçilecekse o zaman da garanti olanı seçin. Ee, yani bildiğiniz, e, fikrinizin olduğu e, seçeneği tercih edin diyor e, kılıç ikilisi. Duygu hanesinde elbette partnerinizi e, benimsediğinizi görüyoruz. Burada aileniz gibi gördüğünüzü, e, onunla birlikte olmak, e, yani mesela onu artık hani burnunuz kulağınız gibi hissediyorsunuz. Yani o kadar benimsediğiniz, o kadar sizden, e, sizin bir parçanız gibi e, hissettiğinizle ilgili e, bir e, mesaj vardır elbette kupa onlusunda ama şimdi burada tabii ki bunu da hissediyorsanız yani mutlaka onun önemsediği şeyleri de siz de önemseyin der. Yani bugünlerde öyle çok bireysel de e, olmamanız lazım. Yani size gereksiz geliyor belki de, sizin için hiç önemli değil ama o önemsiyorsa siz de önemseyin diyor. Yani o zaman burada işte o aile gibi hissetme, benimseme, bir parçamız gibi hissetme durumu yani çok daha kalıcı, çok daha derinden olabilir. Yani bunun kritik bir önemi olabilir diyor. Kılıç altılısı, bakın nasıl görünüyorsunuz konusuna gelecek olursak da yani koşullar değişiyor sanki burada. Yani bu belki bir yerden ayrılmak şeklinde de olabilir. Yani aslında açılımda hiç de ayrılıkla alakalı bir mesaj da yok ama yani bir ilişkiden e, tabii ki uzaklaşmak, ayrılmak anlamına da gelebilir burada. E, ama sonuç olarak tabii burada e, belki de ilişkiyle ilgili olarak işte bu kupa onlusunda da bahsettiğim gibi yani sizin için önemli olmayıp da partneriniz için önemli olan bir şeye doğru gidiyorsunuz belki de. Hani uzun zamandan beri belki de bu konuda bir çekişme yaşıyorsunuz. Ama siz nihayet artık o tavrınızdan ayrılıyor olabilirsiniz. Oradan uzaklaşıyor olabilirsiniz. Yani o manaya da gelebilir e, kılıç altılısı. Sonuç olarak yani zaten sizi yıpratıyordu e, bu koşullar. Yani e, bu içinde bulunduğunuz durum zaten artık sinir bozucu hale gelmeye başlamıştı. Siz artık durgun sulara doğru, huzura doğru gidiyorsunuz aslında. Yani sadece bir alışkanlığınızı bırakmak istemiyorsunuz belki de. Ee, ama artık gelişim başladı. Sizin yapabileceğiniz de bir şey yok diyor yani burada. Ee, siz aslında e, nereye gittiğinizi bilemeseniz bile yani güvenli sulara atabilirsiniz kendinizi. Yani ondan dolayı burada kendinize güvenmelisiniz. Büyük tabloyu da görüyorsunuz. Zaten bunun yapılması zorunlu bir şey olduğunu da fark ediyorsunuz. Yani siz bir şey olsa da geri dönsem ya da eski koşullara yine kendimi atsam diyebilirsiniz. Yani bununla ilgili olarak ama mecbur kalırsınız. Yani bir süre daha burada oyalansanız bile yeniden bu koşul değişikliğine mecbur kalabileceğinizi de söylüyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.